Merhaba sevgili dizi severler. Bu videomuzda Gelin dizisinin heyecan dolu altmış dördüncü bölüm fragmanını mercek altına alıyoruz. Eğer Hançer'in Beyza'nın yalanlarına kanmasını istemiyor, Cihan'ın ona gerçekleri anlatmasını bekliyorsanız, hemen videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi, bu videoda ne kadar çok olduğumuzu gösterelim. Beyza'nın hain planı giderek daha karmaşık bir hal alıyor. Hançer, Beyza'nın hamilelik yalanlarına inanacak mı? İşte burada işin rengi değişiyor. Önümüzdeki bölümde Beyza, yalanlarını daha da derinleştirerek Hançer'i kandırmaya çalışacak. Ancak bu kez işler sandığı kadar kolay olmayacak. Çünkü Cihan, artık Beyza'nın söylediklerinden şüphe duymaya başlıyor. Hançer ise Cihan'ın bu durumdan bihaber, masumiyetine inanıyor. Ancak bu bölümde büyük bir yüzleşme kapıda. Cihan, Beyza'nın oyunlarını çözecek mi? Ya da daha da kötüsü, Hançer'in kalbi bir kez daha kırılacak mı? Nusret'in baskıları devam ederken, Cihan'ın Hançer'den boşanma teklifi giderek gerçek bir tehdide dönüşüyor. Her ne kadar Hançer bu durumdan habersiz olsa da, Nusret ve Beyza'nın planları onu oldukça zor bir duruma sokacak. Bu bölümde yaşanacak büyük D N A testi krizi ise dizinin seyrini tamamen değiştirecek. Beyza ve Yonca'nın arasındaki işbirliği Cihan'ın tüm planlarını alt üst edebilir. Peki Beyza, Cihan'ın bebeği konusunda yalan söylemeye devam edecek mi? Cihan bu gerçekleri öğrendiğinde ne yapacak? Hançer, Cihan'ın ihanetiyle yüzleşecek mi? İşte tüm bu soruların cevabı, altmış dördüncü bölümde. Bir diğer bomba ise Melih ve Sinem cephesinden geliyor. Aralarındaki aşkın kıvılcımları gitgide büyüyor. İlerleyen bölümlerde bir düğün sürprizi bile bizi bekliyor olabilir. Ancak, Mukadder'in bu aşkı duyunca yapacağı kötülükler şimdiden diziyi bambaşka bir noktaya sürüklüyor. Sevgili izleyiciler, bu heyecanı kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videomuzu beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarda Hançer'in, Cihan'dan boşanmasını mı, yoksa ona şans vermesini mi bekliyorsunuz? Düşüncelerinizi merakla bekliyorum. Hadi, bu videoyu sonuna kadar izleyin ve bildirim zilini açarak yeni analizlerimizden anında haberdar olun. Hoşça kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.